Merhabalar, Samers kanalına hoş geldiniz. Bugün Rocket League videosuyla tekrardan karşınızdayız. Hazırsanız oyuna geçelim. İlk maçımıza geçtik. Hadi baylar.
Hadi.
Yemeyelim yemeyelim. Helal. Çık Eren çık.
Helal.
Hadi kaldır bende.
Kaldırıyorum. Kaldırıyorum.
Bir daha.
Hadi be. Bitirin.
Uf.
Uf helal.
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 Baylar, ben bu golümü Türk Hava Yolları'na armağan etmek istiyorum. Çok güzel attım ha.
Deniz sen vur topa.
Berkay sen de.
Çıkın baylar çıkın. Eren yapıştır. Atamazsa atarım.
Bitir.
Ben de ben de. Helal.
Çok güzel, helal.
Bravo.
Güzel atıyordum ya yine.
Aynen aynen.
İyi pozisyon almış, neler.
İşim bu bilirsin.
Geçin. Adam vuracak.
Yedim ya, pardon baylar.
Hayvan.
Arkamda dönük ne yapacağımı şaşırdım. Ne gol çıktı ya la, 40 saniye oldu.
Vallahi.
Deniz yapıştır. Haber kaç sen misin?
Ben de ben de.
Bir daha bitir.
Bir daha yapıştırıyorum. Of!
Üf, helal lan.
Helal lan. Lan ben daha topa da gol oldu.
Ne attım ha?
<laughs> Deniz'e bak, daha topa değmemiş.
Lan zaten saklanan saklaya gol oluyor. Salıyor.
Salın baylar salın.
Soldayım ha.
Bu arada taktiğimiz var, salıyor diyoruz arkadaşlar.
Deniz sana atacağım. Deniz sana atacağım.
Deniz indir bana.
Deniz yap ortanı yap. Yap Deniz yap hadi. Yap yap yap.
Bu kadar kötü yapabilirsin ya.
Yani Deniz orada.
Bitir.
Tamam benden değil.
Kaleye mi geliyor?
Yo yo.
Pardon.
Döne top karşılayın. Helal.
Çık Eren çık.
Ben de bayrak bırakın.
Eren yap yap.
Yaptım da gelip vurdular ya.
Tamam, düşün düşün bayağı düşün. Hızlı düşün.
Kaleye gidiyorum ben. Ver biri kalede karşılasın.
Helal. Hadi Eren çık çık Eren çık.
Berkay çıkma.
Biz gol atıyoruz, ne çıkma. Eren pas.
En baştaki pozisyon için dedim.
Ay sıçtım.
Bravo.
Aha atıyorum. Deniz bir vurma artık.
İlk defa vurdum lan sana.
Karşılıyorum.
Evet. Eren soldayım, Eren soldayım yap. Deniz senin karşına kale, Deniz senin karşı.
Ne yapıyor lan bunlar?
Tamam ben de.
Al Moti. Rizat. Hadi hızlı gel. Kaldır kaldır.
Allah'ım ya.
Eren yap, Eren yap. Tamam ben de,
Sen yap.
Berkay aç.
ben de, ben de. Bitirin. Bırak bırak gol geliyor bırak.
Tamam dönen top bende.
Uf.
Çok güzel helal.
Helal lan. Yanlışlıkla attı.
Hat-trick mi yaptın helal. Berkay kaldır bende.
Kaldırıyorum.
Berkay vur.
Ya Deniz.
Lan Eren çüş.
Kaldırıyorum. Ama kaldıramadım.
Değmedim. Helal. Hadi Berkay.
Eren yap, Eren yap, Eren yap.
İçerideyim baya.
Al şunu. Deniz yapıştır, Deniz yapıştır. Hadi be.
Vuracağım adam, vuramadım.
İçeri içeri içeri.
Aç.
Bitir.
Helal.
Helal.
Sanki sen vurmasan da gidiyormuş gibi ama.
Aynen.
Zaten golün pasta bittiğini söylemeye gerek yok.
Ver geçin. Çok önüme geldi.
Yap yap yap.
Çok önüme geldi top.
Eren yerde. Dışarıdayım.
Geldi ya.
Berkay dokun dokun. Bravo. Kaleye geçiyorum.
Ultideyim ha. Karşılayın.
Yemeği deyiz. Çık çık çık. Kaldır kaldır kaldır.
Berkay sen git, Berkay sen git. Bir daha Deniz.
Lan ellemesen içeriye pas atacaktım.
Eren bitir. Pardon. Düşün bayağı düşün.
Yemeyin yemeyin. Bravo lan.
Güzel helal.
Ultim yok ha.
Eren soldayım. Kaldır bana atarım.
Ne oldu ya? Altına geçtim.
Yeme Deniz, yeme Deniz, yeme.
Üf, öküz. Hadi be.
Baylar tutamadım ya.
Hadi be.
Güzel tutuyordun ha.
Pardon.
Helal, bir şey değil.
Şey değil, güzel denedin. Deniz salayım ha.
Ben dokunamayacağım.
Tamam çıkarttım.
Berkay.
Bravo.
Eren sert vurdum.
Çok önüne attım da.
İçeri geç, içeri geç.
Hop.
Lan çüş.
Helal. Yani helal olsun. Bu kadar kötü vurabilirdin he. Eren yapıştır. Soldayım, soldayım, Eren soldayım.
Deniz geldi adam. Berkay bana, Berkay bana.
Niye o kadar uzak? Lan ne yaptın ya?
Keşke bana deneseydin.
Hayır vurun vurun.
Eren sen de, Eren sen de. Yeme. Uf.
Üf. <laughs>
Uf. Eren'i deldi geçti.
Vallahi eşek etti Eren'i.
Hele sanki it. Hadi. Atmasınlara çevirebilirler.
Aynen, atmasınlar başka. Aman aman aman.
Yeme yeme.
Lan yemeyek.
Kale boş mu? Oh.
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 Soldayım, soldayım.
3-1 ağızdan oh. Berkay sen bitir, ultim yok. Helal lan, çok güzel vurdun ha.
Bravo lan Berkay.
Bu maç çok iyi oynadın. Hadi belki
Ben de
İşim bu
1000 puana ulaşırız.
atıyorum he.
arkadaşlar.
İlk maçımızı galibiyetle tamamlıyoruz.
Bravo baylar.
İkinci maçımıza geçtik.
Hadi baylar 2'de 2 kapatalım.
Dokunamadım.
Helal.
Çıkart hadi, çıkart çıkart.
Eren gel. Eren gel.
Ultim bitti. Sağ pas atacağım. Deniz niye öne bekliyorsun?
Helal. Deniz ne öne
Nereye atabilir en fazla?
Arkama
bekliyorsun ya?
dedim önüme atar diye.
Ah. Deniz pas.
Bir şey değil.
Maksimum bu kadar kötü vurabilirdin ha.
Deniz yeme, Deniz yeme. Aynen aynen.
Ben yedim.
Neyse iyi kaçtım, ne diyelim.
<laughs> Yapıştır Berkay. Sen de senin adamlar değil mi sonra?
Pardon beyler.
Helal Deniz. Buraya.
Lan gol giriyor. Heh.
Oh tamam tamam hadi.
Berkay kaldır.
Deniz arkana hadi be. Arkana sektirsen gol.
İkinciyi dokunacağını düşünmedim ben.
Uf. Hadi be.
Hadi.
Hayvan.
Tam tutmuştum ha.
Hadi beyler çevirelim hadi.
İyi geçti beni.
Değmedi. Ben de, ben de.
Nasıl bu kadar hızlı ya? Eren at da gel, at da gel.
Ben de elleme. Keşke ellemeseydin Eren.
Deniz adamlar çok hızlı geldi ya, dedim değeyim diye.
Eren aç.
Çok kötü açtım. Yap hadi bir şeyler.
Bekle Eren bekle.
Berkay sen de.
Berkay yapıştır lan.
Bitirin bitirin bitirin.
Hadi be.
Hadi be.
Allah Allah. Tamam atarım belki.
Berkay. Helal lan.
Bravo.
Çok kötü gol ama hadi beyler. Benim.
Ya başka türlü vuramaz zaten. Ultin de yok. Adamın eşekliği.
Adamın ultisi yok.
Gerçi onun da ultisi yokmuş. Hadi at da gel.
Geçse atardım da. Dur.
Uf. Eren kaldır kaldır kaldır.
Yapamadım. Hadi bitir.
Berkay sen de. Bravo.
Helalsin Berkay, helal.
İki iğrenç gol.
İşim bu arkadaşlar.
Ne biçim bir goldür bu ya.
Aynen aynen. Ha bir tane daha mı geliyor?
Kaldır bana, bana kaldır. Hadi be Berkay.
Hadi be. Kaçlayın kaçlayın kaçlayın. Eren çıkart.
Berkay vur.
Yapıştır.
İlerideyim.
Kaleye gidin, kaleye yemeyelim.
Helal.
Çıkarttım ha, yemeyelim döne topu.
Kaledeyim. Güzel.
Bravo.
Helalsin.
İçeri gelirse gol.
Eren yap Eren yap Eren yap.
Ters döndüm ya, adam vurdu.
Helal Berkay.
Deniz yap.
Eren vur.
Ellemeyin bende.
Eren sağdayım. Hadi Eren.
Yapamadım ya, adam yeri diye. Hızlı deneyeyim dedim.
Tamam devam et Eren.
Deniz koş kaleye.
Deniz yeme, Deniz yeme. Sağdayım Eren sağdayım.
Adam değil ya. Sen de.
Eren vurma artık ya.
Pardon beyler. Çıkartın. Yemeyelim yemeyelim.
Bir çıkmadı, ne biçim karambollerdir bu ya.
Allah Allah bir çıkmadı top ya.
Sıkıştıramıyorum topu da ikidir. Allah'ım ya.
Tam 90'a astı galiba.
Çok güzel attı. Pardon beyler.
Bir şey değil. Berkay.
Salın salın.
Hadi hızlı yapalım beyler.
Ben mi dedim Deniz ona?
Yok.
Helal olsun. Yap Eren yap.
Yap yap yap. Berkay bana dene.
Ne yapıyor bunlar ya?
İçeri. Eren bitir.
Dene.
Berkay aç.
Deniz sen de.
Deniz'i. Hadi Deniz at bunu.
Ya Allah'ım. Bana vurdu hayvan.
Vurun ona baylar. Neyse hadi. Atamadılar. Çıkıyorum.
Berkay çık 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 çık.
Hadi çevirelim şu maçı.
Boş kale çık. Bravo.
Çok iyisin Berkay. Berkay Allah Allah. İki maç hat-trick yapıyorsun.
Tarihinde ilk.
Aynen.
Değil.
Deniz yapıştır.
Çok kötü oldu.
Kaledeyim ben. Berkay önde karşıla.
Vurun vurun. Helal.
Çok iyi. Yemiştim ha.
Çıkın çıkın çıkın.
Onu değmesen. Hadi Berkay sen de.
Dışa doğru.
Hadi be.
Hadi be atmıştım.
Değmese. Değeceğim. Değmedim. Ama neyse.
Kalın önde kalın. Helal.
Yapabilecek var mı?
Al. Bitir. Uf helal.
Bravo.
Güzel attım ha.
Çok güzel gol. Bir direkt atmasam da.
He he. Sıfırdan. Berkay.
Helal.
Neredesiniz lan?
Üstüne Berkay.
Yemeyelim yemeyelim.
Yemeyelim, yemeyelim.
Yes.
Oh. Bravo beyler.
Bravo.
2-0'dan çevirdik abi maçı. İkinci maçımızı da çok güzel bir şekilde kapatıyoruz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.